Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Evet değerli takipçilerim, şöyle gördüğünüz gibi yavru ağzı ipim var. Bu iple çok güzel model öreceğiz. Hep birlikte İpinizi, tığınızı hazırlayın. Birlikte başlayalım. İpimin kalınlığı bu şekilde. Tığım şöyle. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek de modelimizin kurulumuna başlıyoruz. Ben alt sırasını hazırladım hazırlık olarak ve sizlerle birlikte tekrar model kurulumuna başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz değerli takipçilerim. Şöyle doladım. 1 2 3 4 5 6 6 tane şöyle trabzan ördük ve 10 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Zincirimizi çektik ve şimdi sık iğne olarak üstüne almadan şöyle bu zincirimizi tamamen örüyoruz. Bakın şöyle. Evet. Şöyle ördüğümüz zinciri şöyle bakın. Şurada şöyle pardon. Şuradan şöyle çekiyoruz.
Şuradan bu şekil yukarıya doğru şu şekil çekiyoruz. Ben 10 tane dedim ama fazla çekmemizde yarar var. 15 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet arkadaşlar, 6 tane trabzanı işledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 zincir çektim ve zincirimi dolduruyorum sık iğne ile. Evet. Devam ediyoruz. Evet değerli takipçilerim, şöyle çeviriyoruz. Bakın buradan iki tane trabzan şöyle tığımıza takıyoruz ucunu ve şu ikilinin arasından şöyle geçiriyoruz. Ve geçirdiğimiz şöyle trabzanı tığın ucuna takıyoruz ve bu şekilde. Tekrar bakın şu şekil oldu. Ve tekrar şu iki tane atlıyoruz, yanındakinden devam ediyoruz. Bir, bakın şöyle halka, geçirmeli halka oluştu. Tekrar 2, 3 4 5 6 6 tane trabzan işledim. 3 6. Tekrar şöyle zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ve şöyle sık iğnemizi başlatıyoruz. Zincir dolana kadar kaç tane çektik? 17 ise 17 tane sık iğne. Ona göre ayarlıyoruz. Çekince büyük görünüyor fakat işleyince sık iğne ile topluyor. O yüzden uzun büyük oldu diye benim gibi aldanmayın yani. İlk etapta öyle görünebiliyor. Evet. Şöyle tekrar imleğimi çıkardım. Bakın şöyle ve çevirdim. Buradaki iki tane trabzanımın arasından geçtim ve buradaki işlediğim sık iğneyi arasından şöyle geçiriyorum. Evet. Şöyle çektik bakın ve bıraktım. Şöyle toparladım ve tığımı taktım. Şöyle şu şekilde şöyle arasından geçtik. Ve şimdi tekrar bakın şu aradakileri bıraktık ve yanındakinden devam ediyoruz. 1, bakın şöyle 2 3 4 5 6. Ve şöyle devam ediyoruz. Şöyle. Bunlar arka sırayı işleyince düzeliyor zaten. İlk sıra olduğu için böyle bu şekil görünüyor. Tekrar zincirimizi çekiyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 1, 2, dediğim gibi yani zincirin tamamını sık iğne olarak işliyoruz. Evet. Evet. Çektik. Sık iğnemizi ördük ve tekrar bakın şöyle arasından geçtik. Ve şu şekilde örgümüzü de arasından şöyle çekiyoruz. Çektik ve bu şekilde bakın, bu şekilde böyle şuradan şöyle batıyoruz. Şöyle şöyle kapatıyoruz. Burası biraz şey taraftan batalım. Evet. Şimdi daha iyi oldu görüntüsü. Evet. Ve tekrar şu yanındaki trabzandan devam ediyoruz. Bakın bu şekilde.
Modelimiz 2 3 4 5 6 4 tane oldu. 5.'yi de işleyeceğiz. 17 tane zincirimizi çekiyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Tekrar evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, arka kısmını şimdi şöyle boydan boya trabzan olarak işliyoruz modelimizin. 6 imlek örüyoruz ve şu ördüğüm halkaların tepesine batıyoruz. Şöyle ve diğer halkanın tepesine batıyoruz, ucuna ve buradaki 6 tane trabzanı 2 3 4 5 6 ve şu ördüğümüz halkaların en üst kısmı ve 1 2 3 4 5 6 ve halkanın tepesine battık ve diğer halkanın bir ucundan diğer ucu ve 6 tane 2 3 4 5 6. Bu sıradan 3 tane 3 sıra trabzan işliyoruz. Ondan sonra tekrar halka modellerini döşüyoruz. Sık iğne ile örüyoruz. Sonra iki ucunu birleştiriyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Ve modelimiz şahane bir model olarak çıkıyor ortaya. Ve kenarda da 6 tane trabzan ve modelimi çeviriyorum şöyle arkadaşlar. Bu sıramızdan bakın 1 2 3 sıra trabzan örüyoruz. Sonra bu halkaları örüyoruz. Şöyle bakın, halkalar. Çok güzel bir model. Evet arkadaşlar, benim modelim tamam oldu. Bakar mısınız şu güzelliğe? Harika bir model. Çok güzel. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm. Çabuk da ilerleyen bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle bakın.
Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelikler benim için, beğeni, abonelikler çok önemli. Beni desteklemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Başka bir modelde, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.